Almaya başladım. Evet, herkese günaydın. Bugün yedinci haftadayız. Haftaya vize haftası olacak. Aynı günde, aynı saatte sizden, e, burada olan arkadaşlara söyledim. Sizden e, gelip çalışmak istediğiniz konuyu ve e, çalış, çalış, üzerinde çalıştığınız bölgeyi tanıtmanızı istiyorum. Bir PowerPoint şeklinde, bir sunum şeklinde yapmanız gerekiyor ve yaklaşık olarak on ila on beş dakikalık bir sunum bekliyorum ben sizden. Ee, HEC-RAS'tan devam ediyoruz aynı şekilde. E, açıyorum HEC-RAS'ı. E, geçen hafta sadece genel bir giriş yaptık. E, geometrisini, akım, akımın nasıl değiştiğini ve e, bilgilere nasıl girdiğimizi hakkında bazı bilgiler paylaştım sizinle. Bugün biraz daha detaylı bakacağız. Biraz daha geometriye e, ağırlık vereceğiz. Hatta bazı yapısal elemanların üzerinde de duracağız. E, başlayalım. E, yine de HEC-RAS'ı açtık, ortamındayız. E, görüyorsunuz basit bir e, şey var, arayüzü var. Ben bir tek klasör açıyorum. Burada masa üstündeki şey olsun. E, tüm e, dosyalarımızı buraya atalım. Yine de bakın ilk yapacağımız şey new proje. Yani yeni bir proje açmamız gerekiyor. E, Desktop'ta birinci new diyorum. Fark etmez. Herhangi bir isim diyorsunuz buna. Tamam. Proje ismi burada kaydediliyor. Şimdi ikinci etapta dediğim gibi her zaman e, geometri verisini uygulamaktır. Yine de aynı şekilde bir e, akarsu üzerinde çalışıyoruz. E, öncelikle bazı bilgiler paylaşacağım. Şimdi sağ tıkladım. Yine de aynı şekilde Nilüfer çayı. Bunları İngilizce yapalım. Sıkıntı çıkmasın daha sonra. Nilüfer çayı. Tek bir kol şeklinde bakıyorum. Bakın burada hazır e, Nilüfer çayımızın e, birinci kolu. Birinci, bir de yazıyor. Üst üste düştüğü için belli değil. E, yapmaya çalıştığımız şey şöyle bir şey. Yine de bir e, şeyimiz var. Bir akarsuyumuz var. Bu şekilde diyelim. E, çeşitli yerlerinde, çeşitli yerlerde bunun e, farklı enkesitleri olabilir. Ki doğal kesitler, e, dere, dere şeklindeki kesitler bu şekilde olabiliyor. Genellikle derenin tabanından su akıyor böyle. İşte daha düzgün, daha onarılmış ya da işte projelendirilmiş e, yerlerde ise e, işte daha çok e, dikdörtgen, trapez, yarı daire, ulak ya da U şeklinde, V şeklinde, üçgen ya da farklı e, şekillerde de önümüze gelebilir. Burada yani böyle bir e, kesit elimizde hazır olmadığı için kullanmıyoruz. Yani gerekirse de bir sonraki haftalarda bunu uygun bir tane enkesit eklerim. Önemli değil. Hedef olan burada sadece istasyonların ve Onların seviyelerini bilmek, yani station ve elevation'larını bilerseniz tek tek e, girebilirsiniz. Burada e, bu örnekte ben e, geçen haftaki yani kafadan attığımız değerlerde bazı gö- göstermek istediğim şeyleri gösteremediğim için biraz daha e, hazır e, profillerle size geldim. Üç farklı e, profil var, yani işte en kesit var. E, akım boyunca değişiyor. Yine de aynı şeye gireceğiz. E, bir de bu e, e, şöyle bakarsak bir, iki, üç. İkinci ve üçüncü e, profil arasında herhangi bir yerde bir tane köprü eklemeye çalışacağız. Bir de bir tane de menfez e, eklemeye çalışacağız. Burada iki birinci ve ikinci kesit arasında. E, aynı zamanda bir de e, duvar ya da işte sette e, şeyine de olayına bakacağız. Çünkü mesela bazen e, analizlerde şu şekildeki bir analiz yaptığınız zaman taşkın su seviyesi buraya kadar geldiğinde otomatik olarak bu yan e, kesiti de dolduruyor e, analizlerde. Halbuki bu tarafa suyun taşınabilmesi için bunun üzerini aşması gerekiyor. Dolayısıyla e, hem daha gerçekçi bir analiz yapabilmek için hem de bazen gerçekte o orada e, bir istinat duvarı, bir e, taşkın koruma duvarı tarzında bir şey olduğu için burada bir duvar ekleme mantığını ve sadece belli seviyeyi aştığı zaman bunun içerisi su dolacağını mantığını ekle, eklemeye çalışacağız. E, bunu göreceksiniz. Aslında dediğim gibi biraz daha geometriye ağırlık vereceğiz. Duvarlara bakacağız, köprülere bakacağız ve menfezlere ve su geçişlerine bakacağız. Bu şeyde örneğimizde. E, hemen ondan önce başka bir şey daha göstermek istiyorum hatırlatmak adına. yüzde doksan dokuz hatırlamıyorsunuzdur. E, şimdi Froude sayısını geçen hafta e, biraz anlattım. E, Froude sayısının şöyle bir özelliği var. E, hemen yazalım. Froude sayısı akımın rejimini belirleyen bir e, katsayıdır. E, nedir bu? E, iki tane şey var. Bir pay kısmında, yani bu kesirin üst kısmında akımın hızı var. Metre bölü saniye cinsinden genellikle hız olduğu için. Ee, şey ise payda kısmında ise e, dalganın yayılım hızı var. Dalga yayılım hızı.
O da metre bölü saniye. Şimdi ikisi birbirine bölündüğü zaman boyutsuz bir e, kavramdır. E, bu şey anlama gelir. Eğer akımın hızı dalganın e, yayılım hızından fazla ise e, pay kısmı daha büyük olduğu için Froude sayısı birden büyük olur. Yani bir e, basit bir örnekle göstermek istiyorum. Bir akım düşünün şöyle. Yukarıdan plandan bakıyoruz. Akımın yönü bu tarafta. Buraya bir taş atıyoruz. Burada dalgalar yayılmaya başlıyor bu şekilde. Eğer dalgalar yayılabiliyorsa ne anlama gelir? Dalganın hızı akımın hızından daha yüksek, daha fazladır. Bakın. Eğer dalga yayılabiliyorsa, yani bu J D'dir. Bu ise V'dir. Eğer J D görülüyorsa V'den daha hızlıdır. Dolayısıyla payda kısmındaki terim yukarıdaki terime göre daha büyüktür. Böyle olunca E değerimiz birden küçük olur. Birden küçük olduğu zaman nehir rejimi olur. Nehir rejiminin özelliği ne? Akımın yavaş olması. Yani akım yavaş olursa ancak dalga, dalgalar yayılabilir ve gözle görülebilir. Eğer V, yani akımın kendi hızı şeyden daha fazlaysa, dalganın yayılım hızından daha fazlaysa dalganın yayılmasını göremezsiniz ve Froude sayısı birden büyüktür. Buna da sel rejimi diyoruz. Nedeni de şu, akımın hızı çok daha fazladır. Şimdi nehir rejimin ve zaten ikisinde eşit olduğu zaman kritik değerdir. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. O da bu. Ne zaman e, ya kabaca baktığımız zaman e, ne zaman kritik, yani ne zaman şeydir, nehirdir, ne zaman seldir. Eğim fazla olduğu zaman akımın hızı artar. Arttığı için şöyle su derinliği genellikle küçüktür ve Froude sayısı büyüktür. Froude sayısı büyük olduğu için sel rejimidir. Şimdi böyle olunca burada olup biten, mesela buraya bir e, sette, bir sabak bir şey koyarsanız bu gelir buradan dolmaya başlar, bunun üzerinden aşar. Ama buraları hiç etkileyemez. Değil mi? Mantıklı değil mi? Onun için sel rejimi her zaman menbaadan etkilenir. Yani menbaada olup bitenlerden etkilenir. Nehir rejimde ise tam tersi şeydir. Eğim daha azdır. Su seviyesi, su derinliği daha fazladır.
Daha fazladır. Ve eğer buraya mesela bir sette herhangi bir şey koyarsanız, bir kapak sette herhangi bir şey, e, bunun olması ani bir şekilde dalganın bu su seviyesinin artmasına ve e, giderek zamanla arkaya doğru genişlemesini sağlar. Dolayısıyla nehir rejiminde e, akım e, mansaptan etkilenir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü bazı analizlerimizde HEC-RAS'ta bu mantığı kullanıyoruz. Neyse, bunun üzerinde çok durmuyorum. Zaten e, özel koşulları da var. İşte eğimin ters olduğu durumlar, işte ya da hangi durumda olduğu bizim için önemli. E, profiller hazırladım ben size. Şöyle bir profillerimiz var. E, çok karışık bir şey değil ama yine de e, hazır bir profiller kullanmak istedim. Açılsın. Evet. Bakın üç tane profil hazırladım ben size. Bunu, bunu neden hazırladığımı söyleyeyim. Hem yani uygulamada istediğimiz sonuçlar almak adına, hem de işte daha önceden ölçtüğünüz ya da başka bir ortamdan HEC-RAS'a taşımak istediğiniz değerleri nasıl girebileceğiniz hakkında bilgi vermek istedim aslında. Bakın en aşağıdaki şeyimiz, en kesitimiz bu şekilde. Dikdörtgen şöyle istasyonlar ve her birinin seviyesi var. Mesela sıfırda üç metre. Burada ikide önce üç metrede, daha sonra iniyor sıfıra kadar bu şekilde. Elevation olayı genellikle sizin projelerinizde e, kod şeklinde, G P S kodu şeklinde e, önünüze gelebilir. Dolayısıyla projenizin sıfır sıfırı bin iki yüzlerden, bin yüzlerden, yüzlerden falan başlayabilir. Bu önemli değil. Bu sadece göreceli bir değerdir. E, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey şu: enkesitler arasındaki farkı ve seviye farkını muhakkak ele almanız gerekiyor. Ben burada tek şey yaptım. Bakın, mansap bölgedeki en aşağı bölgedeki şey en kesitin seviyesi sıfır sıfırda, yani projenin sıfır sıfırı. Şeyde ise ikinci kesitte ise sıfır nokta beşte, yani yarım metre yukarıda. Şeyde ise en son, yani menba bölgesindeki ilk e, en kesitte ise de sıfır nokta yetmiş beşte. E, bu şekilde değişiyor. Her kesit arasında da yaklaşık olarak elli metre mesafe var. Yani elli elli yüz metrelik bir kanaldan ya da işte bir nehir e, kısmından bahsediyoruz. Şimdi bunları girmek istiyorum ben projeme. E, dediğim gibi bu sadece nehirin doğrultusunu çiziyoruz. E, burada herhangi bir mesafe ya da uzunluk tanımı yok. E, enkesitler üzerinden e, sadece mesafe tanımını yapabiliyoruz.
Bugünkü uygulamada biraz daha değişik uygulama yapacağım ki alternatifleri de görebilin. Şimdi cross section seçeneğimiz var. En kesitlerimizi ekliyoruz. Yine de geçen defaki gibi. E, Option'dan Add New Cross Section diyorum. Böylece e, bakın Mansap'taki e, ilk e, enkesiti ekliyorum. Tamam dediğim zaman oluşuyor. Burada bir şey yazabilirsiniz. Mesela sıfır kilometre ya da mansap, herhangi bir şey şeklinde, yani o projenin ya da sizin o çalıştığınız yerin ya da projenin e, özelliğine göre, standardına göre herhangi bir e, açıklama yazabilirsiniz buraya. Bakın bu kısımda e, direkt ben bunları hazır alacağım buradan. En aşağıdaki mansap bölgesindeki şey bu. Kopyalıyorum buradan. Getiriyorum buraya. Seçiyorum. Şöyle tıkladığım zaman, Kontrol V dediğim zaman yapıştırıyor. Apply dediğim zaman bakın burada kendisi oluşturuyor e, şekli. Şimdi en aşağıdaki en kesit olduğu için ne dedik? sıfır sıfır sıfır. Bundan önce herhangi bir mesafe söz konusu değil. Manning katsayılarını yazmamız gerekiyor. Manning'i ben burada yazmayacağım. Başka bir yöntemle giriş yapacağım bu sefer görmeniz için. Elle de girebilirsiniz ama e, şimdi bu üç tane enkesit olduğu zaman bunları teker teker elle girmek kolaydır. Ama e, ileride atıyorum birden bin tane, iki bin tane ya da daha fazla bir enkesit girmek istediğin zaman bunları teker teker girmek e, çok kolay olmasa gerek. E, bakın Bank Station'lar olayında da şöyle bir şey var. Bank Station'da aslında kontrol etmeniz gereken e, şeydir. E, araştırılarak bulunması gereken şeydir. Ama ben kabaca ana kanalımın e, burada olduğunu varsaydığım için bu nokta ve bu nokta e, bizim en kesitimizin ya da buradan da bakabilirsiniz. Zaten station'a ihtiyacımız var. Bu noktanın ve bu noktanın station'ı aynı olduğu için e, akarsuyun e, aslında nereden geçtiğini belirliyoruz biz burada. Ben tıklıyorum bunun üzerine. Tıklayıp ve biraz beklerseniz şu şekilde. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle geldi. Bakın station'ı iki, e, elevation'ı üç. E, sol şey, şeyde e, kıyıda ana kanalın limiti ikide, sağda ise dörttedir. Şimdi bunu tıkladığım zaman Apply to Data dediğim zaman kırmızı işaretiyle gösteriyor. Ben bunu tamam diyorum. Bir sonraki şeye geçmek istiyorum. New Cross Section kopyalayabiliyorsunuz dediğim gibi. İkinci cross section'ım elli kilometre, ellinci kilometrede.
Bunu da ekleyelim. Bakın burada duvar mantığına bakacağız. Ee, buradan buraya su taşınmaması için e, sadece belli bir seviye aştığı zaman e, ancak bu tarafa su dolması için bir yeni şey tanımlamak adına şöyle bir enkesit ekledim. E, kopyalıyorum bunun e, koordinatlarını ve yapıştırıyorum. Aynı şekilde apply data diyorum. Bakın şu şekilde bir şeydir. E, ma Mansap'tan elli kilometre yukarıda. Manning değerlerini daha sonra ekleyeceğim. Bakın ana kanalımız buradan, yani birden beşe kadar olmasını istiyorum. Apply data dediğim zaman burada gösteriyor kırmızıyla. Ana kanalımız bu. Bu yan kanal ya da işte e, topografyanın verdiği herhangi bir çukur ya da herhangi boşluk bir alan. Dolayısıyla bizim ilgimizi şu açıda, şu aşamada çekmiyor. E, bir de üçüncü e, şeyde enkesite verelim. Hemen buradan alıyorum bu değerini. Hemen yazalım. yüzüncü kilometre. Yine de elli, elli, elli. Manning değerleri kalsın. Ha, bu, bakalım buna. Ana kanal bir nokta yirmi beş ve beş arasında kalıyor. Heh, şimdi her şeyi belirledik. Bakın burada şeyimiz belli. Bir kez, iki tane, üç tane enkesitimiz var. Şimdi bakın burada yüz metrelik bir kanaldan bahsediyorum ama bir enkesit daha mesela elli metre daha yukarıda çizersem buraya bir tane ekleyecek. Bu üç dört tanesini buraya sığdırmaya çalışacak ve kanalımızın uzunluğu artık yüz elli metre olacak. Bunun için e, bunun bilincinde olun. Bir de e, şeye ihtiyacımız var. Ben burada geçişler, yani enkesitler farklı olduğu için geçişlerin biraz daha yumuşak olmasını istiyorum. Her on metrede bir bir tane enkesitin eklenmesini istiyorum. Bunu yapmadan önce Manning katsayısını e, belirtmeniz gerekiyor. E, burada table kısmında Mannings N or K values diye bir seçenek var. Bakın her kesit için ayrı ayrı sol, sağ ve e, ana kanal için şey verebiliyorsunuz. Yine de Excel'den ya da herhangi bir yerden taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda hepsini seçip set value diyerek hepsini aynı rakam olarak belirtebilirsiniz. Böylece daha kolay bir şekilde değerleri verebilirsiniz. Bakın şu an tüm enkesitlerde bu Manning değerleri eklendi buraya. Bir de interpolasyon yaparak ara değerleri bulmak istiyorum. Yani ara enkesitleri. Her e, dedik dediğimiz gibi bakın iki ve bir arası, iki böyleydi, bir böyleydi. Bu aradaki e, şeyleri interpolasyon yapmak için on metrede bir yeni e, kesit ekledim. Bir de e, şeyde e, ikinci ve üçüncü kesit arasında e, bir aynı mantıkla yine de her on metrede bir bir e, enkesit ekledim. Bakın yıldızlı olanlar e, interpolasyon yardımıyla elde edilmiş olanlar. iki, üç ve bir de orijinal, yani biz elle girdiğimiz e, enkesitler. Şimdi cross section'a baktığınız zaman artık bir sürü şeyimiz var. Enkesitimiz var. Bakın burada geçişler daha yumuşak. Giderek yavaş yavaş bu kadar enkesitimiz oldu. Ve bunları daha da çoğaltabilirsiniz. Aradaki farkı daha küçültebilirsiniz. Bu arada on dakikamız kaldı arkadaşlar. Biterse biliyorsunuz zaten. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, kapatıyorum. E, bunu da kaydediyorum. Geometrik data'yı. Geo bir. E, projelerinizde biliyorsunuz e, birden fazla geometri oluşturabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi e, senaryo bazlı da çalışılabilir. Mesela diyelim ki e, birinci geometride akımın kendi oradaki derenin doğal e, şeyini oluşturabilirsiniz. Bir sonraki geometri alternatifinde ise onun projelendirilmiş haline ekleyerek iki, iki durumda da e, akımın nasıl gerçekleştiğini karşılaştırabilirsiniz. Onun için bunu e, kaydetmemiz gerekiyor ve çok önemli. Dediğim gibi bu programda muhakkak her her e, şeyde aşamada ayrı ayrı e, bunları kaydedin. Şimdi buna eğer kapatırsak bakın geometri kısmında geo birimiz eklenmiş. Bunu üç boyutlu bir şekilde de görebiliriz. Şu şekilde. Bakın menba kısmımız üstten yukarıdan aşağıya doğru bu şekilde geliyor. Yavaş yavaş işte e, değişime uğrayarak bakın V şeklinden gelmiş yavaş yavaş trapez haline. Trapez halinden de en son gelmiş e, dikdörtgen ya da dörtgen şey e, dikdörtgen şekline almış ve devam etmiş. Tabii ki dediğim gibi doğal bir e, e, enkesit de olabilir. Göstereceğim zaten. E, taşkın uygulamasında e, doğal bir e, enkesitlerle e, uğraşacağız. Onun için şu an üzerinde çok durmuyorum. E, tamam, oluşturduk. E, bir de akımın durumunu e, değerlendirmek istiyorum. Yine de mesela dört farklı şeyim olsun. E, profilim olsun. Yani debim olsun. Bir tanesi çok küçük. Mesela sıfır nokta beş metreküp bölü saniye, iki metre, beş metre ve mesela yirmi metreküp bölü saniye. Bunları da dediğim gibi e, değiştirebiliyorsunuz. E, Mesela bir tanesi normalde, mesela normal normalde akan su, e, atıyorum tekerrürü beş yıl olan taşkın, tekerrürü mesela on yıl olan taşkın, tekerrürü yüz yıl olan taşkın şeklinde de e, şey yapabilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Geçen defaki gibi şeyde Reach Boundary Condition olayı var. E, normal depth üzerinden gitmiştik, normal derinlik. Bu sefer e, water surface ya da e, şeyden, bilinen su yüzeyi profilinden devam edeceğiz. Şimdi akımımız nehir rejimi olduğunu varsayıyoruz. Yani derinlik çok fazla e, ve e, biz e, o bölgede muline ile ya da herhangi bir e, şeyle e, bildiğimiz için oradaki debi ya da su seviyeni onun üzerinden e, gideceğiz. Bakın şimdi nehir rejimi, yani e, supercritical, e, subcritical olayını, nehir rejimi subcritical olayı oluyor. Yani birden küçük, sub altı, süper yüksek. Süper critical'dan yüksek olan şey sel rejimi, subcritical, critical'dan, kritikten, kritik olaydan daha az olan ise e, nehir rejimidir. Şimdi nehir rejimi sisteminde e, araştıracağımız için burada su yüzü profillerimizi verebiliriz. Mesela sıfır nokta beş metreküp bölü saniyede baktığımız zaman muline ile ölçülmüş bu değer. Mesela e, atıyorum sıfır nokta beş metreymiş. iki metreküp bölü saniyede ise bir metreymiş. Burada bir buçuk metre, burada da mesela üç metreymiş suyun derinliği. Ee, burada sadece downstream için belirlemişiz. Yani upstream'e doldurmanıza gerek yok, verebilirsiniz ama e, gerek yok. Neden? Çünkü biz nehir rejimine göre analiz yapacağız. Şimdi akımları da verdik. Bunu da kaydediyorum. Flow bir. Farklı, dediğim gibi farklı senaryolar da aynı zaman hem geometri için hem de akım için verebilirsiniz. Bir sonraki aşamada zaten e, sabit olmayan bir debi ya da taşkın dalgası üzerinden de gideceğiz. Şimdi bakın e, analiz yaptığımız zaman hemen bir analiz yapalım burada. Bakın subcritical, supercritical ve mixed şey var. Subcritical e, yani kritiğin altı olduğu için nehir rejimidir. Bu da e, sel rejimidir. Bu da karışıktır. Doğalda, gerçekte bunu mixed şeklinde yapmanız gerekiyor ama biz burada e, laboratuvar ortamında ya da koşulların sabit olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla subcritical e, şeklinde e, şey yapıyoruz. Subcritical'da da özellik neydi? Az önce neden sadece downstream ya da işte mansap bölgesinde şey verdim? Çünkü nehir rejiminde e, akım e, mansap bölgesinden etkileniyor. Dolayısıyla sadece akarsuyun e, mansap kısmındaki değeri verirseniz yeterli olacak. E, I D'sini bir diyorum ya da herhangi bir şey yazabilirsiniz. Compute diyorum. Bu şekilde. Hesapladı. Hemen bir bakalım olaya. Evet, bakın şöyle bu şekilde değişiyor. Tüm kesitlerde bu şekilde değişiyor. Aynı zamanda diğer profillerde de nasıl değiştiğini bakmak istiyoruz. Burada şey yaptığınız zaman hepsini seçebiliyorsunuz ayrı ayrı. Tüm profillerini göstermesini istiyorum. Bakın burada e, mesela bakın e, normal su derinliği burada, onun kritik bu çizgili e, çizgili kesik çizgili e, şey ise e, normal su derinliğinin kritik değeri. Diğer şeylerde ise her birinde suyun seviyesinin nerede olacağını gösteriyor bize. En son yüz yıldaki tekerrürde e, burada bir yerde e, su seviyemiz kalacak. Yani buradan mesela şey yapabilirsiniz. E, eğer burada bir yerleşim alanınız varsa, mesela su seviyesi buradaysa burada bir sıkıntı yaratabilir. Tıkladığınız zaman zaten bakın e, su seviyesi üç nokta elli dokuza kadar çıkacaktır. Eğer mesela burada bu e, elevation üç, mesela atıyorum herhangi bir binanın e, ikinci katına, üçüncü katına ya da birinci katına denk geliyorsa ya da işte belli bir e, tarım alanının bulunduğu kota denk geliyorsa bunu analizlerinizde göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aynı şekilde de e, şeyi de üç boyutlu da bakabilirsiniz şu şekilde. Farklı profilleri hepsini aynı zamanda çizmiş ama e, bir sonraki uygulamada e, değişiklikleri, değişiklikleri göstereceğim. Şimdi fark ettiyseniz şurada şöyle bir olay var. Bakın. Hemen bakın. Burada bu profilde su yüzeyi buraya kadar çıkmış ama bunu aşmamasına rağmen bu tarafta da su dolmuş. Ya bunun nedeni de şu, yani burada program e, bu yan kolu da ana koldan sayarak, yani diyor ki muhtemelen bu bir yerden buna bağlıdır ya da işte yer, yer altından ya da herhangi bir yerden su sızabiliyordur buna ve dolayısıyla ben tüm bu, bu kota kadar olan tüm e, enkesiti kullanıyorum. Şimdi bizim yapmak istediğimiz şey şu, burada bir duvar kavramı ekleyeceğiz ve diyeceğiz ki ancak bu duvarı açtığın zaman, yani bu tarafa su dolsun.
Diğer yerlerde hiç kesinlikle ve kesinlikle bu e, enkesiti devreye sokma ve e, çalıştırma. Bu direkt buradaki yer kotunun e, de, de, direkt kendi seviyesi olabilir. Ya da eğer varsa bir gerçek bir duvar, işte taşkından korumak için her gerçek bir duvar, direkt o e, duvarın kendi e, üst ve alt kotunu da vererek şey yapma şansınız var. Böylece bir duvar ekleyeceğiz. Duvara burada e, taşkından korunma duvarı için e, isim verdiğimiz şey ise Levee'dir. Birazdan göstereceğim. Bir dakika on altı saniye kaldı. Onun için e, bence video bitsin. Öyle şey yapalım. E, şey aceleye gelmesin. E, ben buraya kadar ben sorularınız varsa alayım arkadaşlar. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa e, şey yapalım ondan sonra. Bir sonraki bir dakikadan az kaldı. Arkadaşlar ben kendim kapatıp beş dakika sonra başlatıyorum. Siz de şey yapın. beş dakika sonra e, gelin kaldığımız yerden devam edelim. Hoşça kalın.